Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar merhaba. Ee, dersimiz İslam felsefesi, konumuz İbn Bacce. Neredeyiz arkadaşlar? Ee, bir defa Endülüs'teyiz. <clears throat> Endülüs İslam coğrafyası, e, İslam <clears throat> tarihi içerisinde <clears throat> e, önemli bir e, kesit. E, Müslümanların yaşadıkları önemli bir tecrübe var orada biliyorsunuz. Ee, peki felsefe olarak arkadaşlar neye ifade ediyor İbn Bacce? İbn Bacce arkadaşlar İslam siyaset teorisi felsefesi içerisinde e, Farabi'nin e, kemale erdirdiği, neredeyse son sınırlarına ulaştırdığı e, felsefi e, yapıyı, mirası, birikimi e, aşmaya çalışan veya ona bir şey katmaya çalışan belki de nadir e, filozoflardan birisi. E, yani İbn Bacce'nin en kıymetli yönü bu. İbn Bacce deyince aklımıza gelecek e, nihai şey bu. Zaten kendisi de e, bu işi yaptığının e, farkında, bu işi yapmaya çalışıyor e, ve e, bu e, yönde de işte bir iddia ortaya koyuyor. Ama şöyle bir e, garip durum var arkadaşlar. Üzüntü verici bir durum var. E, maalesef ortaya koyduğu bu çalışma, bu katkı tam nihai sonuçlarına ulaştırılamamış. Mesela bunu İbn Rüşd ve İbn Tüfeil de e, ifade ediyor. Ama e, belki de e, buna sebep olan şey aslında yaptığı şeyle uyum içerisinde. Yani şunu demek istiyorum. E, bu işin pratiğini yapmaya çalışması dolayısıyla bu e, engelleniyor. Ya, e, dolayısıyla İbn Bacce deyince karşımızda işte bir teorik geliştirmeye çalışan, sadece düşünen bir kişi değil, e, teorisini pratiğe geçirmeye çalışan, hatta bu pratik yüzünden teorideki e, çalışmalarını eksik bırakan bir kişiyle karşı karşıyayız. E, Endülüs'teki, Endülüs İslam e, geleneği içerisindeki, düşüncesi içerisindeki ilk filozofla karşı karşıyayız. Bu da çok önemli arkadaşlar. Yani bir coğrafyada bir gelenek başlatabilmek, işte e, o işin e, yolunu aşmak çok e, zor bir şeydir arkadaşlar. Bu anlamda da e, İbn Bacce yine değerli. Avempis Pace olarak nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Avempace Latince söylenişi bu arkadaşlar. Murabıtlar döneminde e, Sarakusta'da dört yüz yetmiş bin yetmiş yedi yılında dünyaya geliyor.
Gençlik yıllarını burada da geçiriyor. E, Gırnata'ya giderken Şatibe emiri onu hapsediyor. İşte Endülüs'te mesela arkadaşlar böyle bir durum var. Felsefeye karşı hani Gazali'nin yaptığı tenkitlerin e, yoğun etki yaptığını görüyoruz. Felsefeye maalesef yine soğuk bakılıyor. E, dolayısıyla e, böyle bir hapis e, dönemi var. Ama İbn Rüşd'ün babası, filozof İbn Rüşd'ün babası vasıtasıyla serbest kalıyor arkadaşlar. Fas'a geçiyor ve yirmi yıllık vezirlik e, hayatı Fas'ta başlıyor. Orada işte e, bahsettiğimiz teorilerini uygulamaya çalışıyor. beş yüz otuz üç bin yüz otuz dokuz yılında arkadaşlar yine kendisi de bir doktor olan e, düşmanı tarafından zehirleniyor arkadaşlar. Bu kişi bununla gerçekten iyi bir düşman. Bunu çekemiyor. E, haset içerisinde ve zehirliyor maalesef İbn Bacce'yi. Siyasette uğraşması ilmi faaliyetlerini sekte uğratıyor. Bunu söylemiştik. Birçok ilim dalında eserleri var. En önemli eserler arkadaşlar Tedbiril Mütevahhid, Kitab-ı Nefs, Risale fi İttisalil Akli bil İnsan ve Risaletül Veda. Psikoloji ve epistemolojiye dair, dair görüşler arkadaşlar. Buradan özetlediğim kısımdan böyle e, işleyerek gidelim. Ona göre nefis bilgisi metafizik ve fizik bilgisinden önemli. Bu önemli bir tespit arkadaşlar bence. Çünkü e, bizim e, Tanrı, metafizik, e, işte aşkın alem, varlık ne dersek ne konuşursak konuşalım hepsinin e, bizdeki kalkış noktası kendimiz arkadaşlar. Nefsimiz yani. Onun için işte o meşhur söz kendini bilen Rabbini bilir e, cümlesi söylenmiştir. Veya işte e, kendini bil e, şeyi e, lisenin kapısında yazan yanılmıyorsam böyle yazıyordu. Kendini bil. Yani kendini bilmezsen bizim felsefe yapmamız e, veya dediğim gibi soyut din yapmamız, dini bilmemiz, Tanrı'yı bilmemiz mümkün değil. Bu anlamda nefis bilgisi arkadaşlar gerçekten e, bu açıdan e, diğer ilim dallarından daha önemli. Meta, e, matematikten de fizikten de önemli. Çünkü e, bütün bilimleri yapan özne biziz. Kendimizi bilmezsek neyi bile, bilebiliriz ki? Ruh ve nefis ka- ka- kavramları e, tartışmalı arkadaşlar bilirsiniz. Yani dinde, din dilindeki ruh kavramıyla felsefedeki ruh kavramı veya nefis kavramı, işte tasavvuf, tasavvuftaki nefis kavramıyla felsefedeki nefis kavramı birbirlerine e, karıştırılır, benzer, bazen farklı anlamlarda kullanılır. İbn-i Bacce'ye göre arkadaşlar bu ikisi aynı anlamdadır diyor. Nefisin varlığı a priori'dir. Nefis cisim ve suretin birleşmesiyle meydana gelen canlı cismin suretidir arkadaşlar. E, nefis maddi olmadığı için bölünemez. Aristoteles'in e, meşhur tanımı e, İbn-i Bacce tarafından da kabul edilir. O da nedir? Tabii organik e, cismin ilk yetkinliğidir nefis. E, Bilginin imkanı yönünden arkadaşlar bilinebilirleri ikiye ayırır. Ee, daha doğrusu bu alanı, bilginin alanını ikiye ayırır. Birincisi tabi imkan alanı, diğeri ise ilahi imkan alanıdır arkadaşlar. O e, ruhani suretler e, insanı eyleme sevk eden tasavvurlar ve düşünceler olarak e, anlaşılmalıdır. Ruhani suretler arkadaşlar. E, ilahi imkan alanı ile ilgili söylüyor bunu. Bunların insanın bilgisinin oluşmasında e, etkisi yoktur diyor arkadaşlar. Bunlar dört çeşittir. Birincisi semavi cisimlerin suretleri. E, bunların insan bilgisinin oluşmasında etkisi yoktur. İki, ortak duyu, hayal gücü ve hatırlatma gücünde bulunan anlamlar. Bunlar madde ile doğrudan e, temas halindedirler. Üçüncüsü heylanü, heylani akledilir alan. Maddeden e, soyutlanma yoluyla elde edilmiş mana ve kavramları ifade eder bu alan. Dördüncüsü de arkadaşlar faal akıl ve müstefat e, akıl seviyesi. En yüksek, en yüksek ak, akli soyutlama e, derecesi burasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla e, insani e, insandaki e, yönü veya insani yönü açısından bunun adı müstefat akıldır. İnsanı aşan, e, aşkın alem açısından ise bunun adı e, faal akıldır. Dolayısıyla faal akılla ittisal e, kurmak e, filozofun nihai hedefidir. Bunu da e, müstefat aklı vasıtasıyla e, gerçekleştirir. Filozof bilgi ve idrak mertebelerinde yükselip faal akılla ittisal edince gerçek saadet e, ve gerçek bilgiye ulaşmış olur. Bu bilgi nazari bilgidir değerli arkadaşlar. Yani İbn Bacce felsefesinde hedeflenen bilgi her zaman nazaridir, teorik ve düşünseldir arkadaşlar. İnsanlar akli te- tekamüllerine ve yetkinleşmelerine göre üç gruba ayrılırlar. Birincisi cumhur, halk, avam seviyesi arkadaşlar. Bunlar ancak maddi suretleri bilebilirler. Ee, onun ötesine akılları varamaz. İkincisi düşünürlerdir. Ancak bu düşünürler e, fizik ve matematiğe dair e, bilgiye sahiptirler. E, bunlar dolayısıyla doğrudan doğruya yani faal akılla ittisal ederek eşyanın bilgisine ulaşamazlar. Ancak maddi ve ruhani suretleri, e, demin bahsettiğimiz ruhani suretleri ve maddi suretleri e, bilmek vasıtasıyla bilgiye ulaşırlar. Dolayısıyla e, bunlar tam yetkin ve e, kamil bilginler değildirler. İkinci grup ise arkadaşlar, üçüncü grup ise arkadaşlar mutlular yani filozoflar. Bunlar akledilileri doğrudan alabilme e, yeteneğine ve yetisine sahiptirler. Faal akılla ittisal sağlarlar. Akılları müstefat akıl seviyesindedir. Demin ifade ettik arkadaşlar.
Fiiller teorisi işte asıl e, dediğimiz gibi e, felsefesine dair e, güçlü olduğu ve e, asıl ilgilendiği mesele olarak önüne meseleyi koyup da tartıştığı alan burası. Orijinal olduğu alan yani. Tedbirül Mütevahhid Risalesi onun bu alandaki en değerli eseridir, en çok tanınan eseridir. Ama maalesef şunu da söyleyelim, bu eserin arkadaşlar tek bir nüshası, yazma nüshası elimizde ve o nüshada da bazı kısımların tam okunamadığını, silikliklerin olduğunu kitabımızda da zaten okuyunca kitabı göreceksiniz. Bu da bazı anlama problemlerine ve tartışmalara, yorumlarda farklılaşmalara neden, neden olmakta. Tedbir değerli arkadaşlar, bu tertip, terkipteki tedbir eylemlerin belirli bir maksada yönelik olarak düzenli olarak yapılmasını ifade eder. Mütevahhid de gerçek tevhide ermiş, birliğe ulaşmış kişidir. Eylemlerin niteliği eylemi gerçekleştiren varlıkların tabiatlarına ve türlerine göre belirlenir. Türlerine göre varlıklar e, bildiğiniz gibi arkadaşlar dış dünyada cansızlar, bitkiler, hayvanlar ve insanlar olarak belirmektedir. Cansızlar e, tabiatı gereği eylem yaparlar arkadaşlar. Zorunlu olarak eylem yaparlar. Onların keyfe keder eylemleri, irade eylemleri veya işte e, arzu ve heves gibi veya korkmak, sakınmak gibi durumları yoktur. E, tabiatları neyse, maddeleri neyse onu yapmak durumundadırlar. Bitkilerle ilgili arkadaşlar kitapta bilgi vermemiş. Hayvanlarla ilgili de sadece işte hayvanların e, iradi e, eylem yapmadıklarını ama içgüdüsel eylem yaptıklarını bildirmekte. E, tabii ki hayvanların biz yine arzu, şehvet güçleri olduğunu, bazı irade eylemler yaptıklarını biliyoruz ama onların iradi eylemleri, seçimleri insanınki gibi değildir. Yani insanınki tam bir seçimdir ama hayvanlar daha çok arzularına veya korkularına bağlı olarak tercihlerde bulunurlar. Yani menfaati neredeyse oraya yönelir. Tabii insanda da bu böyledir. Yani insan da menfaatini, hayrını ve kazancını, yetkinliğini hedefler. Bu anlamda hayvanlarla farklı değildir ama insanlar düşünsel, fikri temelde kararlarda bulunurlar. Yani bazen insan o an menfaatinin faydalı olmadığını düşündüğü şeyi yapar. Bunun daha doğru olduğunu ve daha gerçek, yani burada da belki bir fayda gözetiliyor gibi olabilir ama nihayetinde fayda burada uzak olabilir. Veyahut da gerçekten e, maddi anlamda fayda yoktur. Yani hayvanlar daha çok e, maddi bedensel faydalarını gözetirler. Yani nefis bedenlerini gözetirler. Ama insan bazen işte bedenini e, daha üst hedefler için feda edebilir. Ne yapar işte Allah yolunda ölür mesela. Bu nedir? Bedenin e, daha ulvi amaçlar ve menfaatler, gayeler için feda edilmesidir. İşte bu iradi eylemdir arkadaşlar.
İnsani eylemler aynı zamanda ahlaki yargılara tabidir. Bu eylemler dolayısıyla işte son kertede düşünce ve fikre dayanırlar. Ee, Aristoteles'le seçme özgürlüğünün aklı, ahlakın prensibi olduğu, akıl ve düşüncenin ürünü olduğu noktasında Aristoteles'le uyuşur. Ee, bazı insanlar e, insan görünümlü olmakla beraber daha çok hayvanlara benzer. Dolayısıyla bunların nefislerine e, tabidirler. Buradaki nefis kavramı işte aşağı e, ne diyelim varlık seviyesi anlamında. Yani maddeye temas eden tasavvuftaki e, işte terbiye edilmeye muhtaç olan nefis anlamında bu insanların nefisleri güçlüdür. Dolayısıyla e, akla tabi olmaz. Bu insanlar hastalıklı e, bedenler gibidirler arkadaşlar. Akıl tarafından yönlendirilen her insanın fiili belirli bir gayeyi hedeflemektedir. E, her fiilinde bir kemal ya da yetkinlik noktası e, ve gerçekleştirmek istediği bir hayır ve fayda vardır. E, ev yönetimi arkadaşlar serveti korumak, e, düşünme ise bilgi elde etmek için yapılır. Yani her şeyin bir gayesi vardır. Dolayısıyla gayesini elde etmek için yapılır. Diğer mevcutlara göre ancak insan eylemlerinde gerçek gaye e, taşır. Gerçek gayeli davranışı ancak insanlar e, gerçekleştirir. İnsan için üç varlık mertebesi söz konusudur. Demin ki üçlü taksimle benzeşiyor burası arkadaşlar. Birincisi cismanilik. Demin ne demişti? Halk demişti. Bunun e, ikincisi arkadaşlar ruhanilik. Bunlar da işte e, fizik ve matematik bilginleriydi. Üçüncüsü ise aklilik. Bunlar ise filozoflardan. İnsan cismani varlığının yerinde olması, insanın cismani varlığının yerinde olması, sağlıklı olması, tam olması, işte fert ve devlette şeref ve kemal için e, yeterli değildir arkadaşlar. İbn Bacce'nin algısına göre. Ama bu zamanda mesela yeterlidir. Bu yönden birçok hayvan insanlardan daha üstün olabilir. Çünkü insan tek başına yaşayamaz ve bütün ihtiyaçlarını tek başına göremez. Başka insanlara muhtaçtır. Bu da muhtaciyet arkadaşlar bir e, şeref e, sebebi değil, tam tersine düşüklük nedenidir. Yani şerefli insan başkalarına ihtiyaç duymayan insandır. Halbuki insan demek ki cismani yönünden, maddi yönden şerefi elde edemez. İbn-i Bacce'ye göre. İki, gayesi özel ruhani suretlere ermek olanların fiilleri hayal ve hatırlama gücündedir. Yani ortak duydaki hayal ve hatırlama gücündedir. Dolayısıyla bunlar giyim, mesken, yiyecek merkezli bir hayat yaşarlar. İşte servetle, soylulukla e, bunu elde etmeye çalışırlar. Silah taşırlar, surat asma, işte tebessüm, iyi davranma, şakalaşma, güzel söz, ahlaki faziletler ve benzeri. Bunların hepsi arkadaşlar bu gruba girer. Böylece bunları gerçekleştiren insan muhatabında etki yapmaya, üstünlük elde etmeye çalışır ve asıl burada arkadaşlar elde edilen fayda, yani bunları yaparak insan nereye varır?
Ahlaki faziletlerle, güzel sözlerle, işte tebessüm etmekle, e, giyim kuşamdaki e, lüksle, şatafatla haz elde eder arkadaşlar. Yani buradaki üstünlükten kasıt hazdır. İnsan bunların haz duyar, içinde bir hoşnutluk elde eder. Halbuki bu yine İbn Bacce'ye göre gerçek bir şeref ve üstünlük değildir. Gerçek şeref ve üstünlük arkadaşlar bilgidedir, bilgeliktedir, akıldadır, düşüncededir. Gayesi genel ruhani suretlerin kemali olan fiiller ise öğrenme ve akıl yürütmedir. Ee, öğrenme ve akıl yürütmeye dair işler işte şerefli işlerdir. Ee, bu gruptakiler fikri faziletleri hedeflerler. Fiili, e, fikri faaliyetler teorik ve ameli olmak üzere ikiye ayrılır. Şu halde bunlar kamil ruhanilerdir arkadaşlar. Kamil ruhaniler filozoflardır ve bunların sayısı da maalesef azdır. Geldik ahlak görüşüne arkadaşlar. İbn Bacce'nin çözmeye çalıştığı sorun şudur. Kendisi bozuk devletlerinden birinde bulunan insan, akli ve ahlaki yetişkinliğe, yetkinliğe, kemale ermek ve eğer mümkünse erdemli devleti idealini gerçekleştirmek için ne yapmalıdır? Evet. E, demin de söylediğimiz gibi arkadaşlar, e, İbn Bacce'ye ait bu orijinal çıkış e, İbn Rüşd tarafından da dile getirilmiş. E, Farabi'nin arkadaşlar eksik bıraktığı yer işte burasıydı. O bozuk bir devlette yaşayan insanın, e, yani cahil, işte fazıl olmayan, erdemli olmayan şehirlerde yaşayan bir faziletli insanın nasıl yetkinleşeceğini, kendini nasıl koruyacağını problematik olarak tartışmamıştı. İbn Bacce bu boşluğu fark ediyor ve bunu tartışıyor. Tedbir arkadaşlar demin söylemiştik. Fiillerin belli bir gayeye yönelik olarak düzenlenmesiydi. Yani bir tedbirimiz varsa biz belli bir plan yapmışız ve bu aşamalı olarak bu planı yapıyoruz demektir. Dört tane tedbirden bahsedilebilir. Birincisi Allah'ın tedbiri, yönetimi. Bu arkadaşlar konumuz dışında. İkincisi şehir yönetimi. Eflatun ve Farabi'de bununla ilgili çok fazla bilgi var. Dolayısıyla filozof bu konuyla ilgilenmiyor. Üçüncüsü ev yönetimi. Ev yönetimi de zaten şehir yönetiminin bir parçası. Geldik yalnız insanın yönetimine. Mütevahhid dedi arkadaşlar. Aynı zamanda yalnız olarak da tercüme edilebilir. Birlik olarak da tercüme edilebilir. Tabii ki meşhur olan yalnız. Yalnız insanın yönetimi nedir arkadaşlar? Yalnız insan filozoftur. E, toplumda yalnızdır, kimsesizdir, gariptir. E, bozuk devletlerde arkadaşlar, bozuk toplumlarda filozof ayrık otu gibidir. Ayrık otları biliyorsunuz işte burada yaygın bir ekili bir bitki var. Aradan çıkan e, nadir bitkilere Nevabit deniyor arkadaşlar. Farabi bunu olumsuz anlamda kullanmıştı. O erdemli şehirde yaşayan asalakları nevabit olarak adlandırmışken İbn Bacce kavramı yeniden tanımlayarak bunu kendi felsefesine uydurdu. Dedi ki hayır, nevabit burada kötü toplumda, bozuk, erdemsiz toplumda yaşayan filozof ve erdemli insanı ifade ediyor dedi. Bu peki nasıl koruyacak kendisini arkadaşlar? Öncelikle bu grup, bu insanlar sufilerin garipleriyle uyuşuyor arkadaşlar. Çünkü bunlar toplumlarında yalnızlar. Ayrıca fikirleriyle, düşünceleriyle zihinsel bir göç içerisindeler. Bu insanların asıl hedefi, filozofların asıl hedefi neydi? Faal akılla ittisal kurmaktı arkadaşlar. Ee, birlik arkadaşlar, birlik olarak algılarsak akli ve toplumsal birlik var. Akli birlik işte insanın e, e, faal akılla birleşmesini ifade ediyor. E, teorik e, bir şey var arkadaşlar burada. Yetkinleşme söz konusu. Eğer erdemli şehir e, kurulmamışsa, bulamıyorsak ve etrafta erdemli bir şehir varsa mümkünse erdemli şehre hicret edilmesi, edilmesi gerekir. E, yoksa kişi düşünsel olarak, fikri olarak arkadaşlar toplumdan soyutlanmalıdır. Değerli arkadaşlar, İbn Bacce e, dediğimiz gibi demin de e, bahsettiğimiz üzere e, fikri bir olgunlaşmayı, düşünsel yetkinleşmeyi ve felsefeyi hedefliyor. Dolayısıyla münzevi bir hayat, toplumdan soyutlanmak, uzlete çekilmek onun e, hedefi değil. Zaten yaşantısı da bu yönde gelişmemiştir. Hedefi e, fikirsel ve düşünsel olarak kendini koruyabilmek ve toplumda bu e, başarıyı elde edebilmektir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Dolayısıyla bu korunmaya da arkadaşlar e, bir anlamda e, toplumsal bir birlik diyebiliriz. Yani toplumda eğer e, filozofun fikirleri hakim olursa bu bahsettiğimiz toplumsal birleşmeyi de sağlamış olur. Evet, kısacası arkadaşlar İbn Bacce'den e, böylece bahsedebiliriz. E, kitabımızı İbn Bacce açısından böylece özetledim ben. Sizler de inşallah tekrar bir okuma yapar, kendi özetinizi çıkarırsınız. Ama tabii ki bu e, dersimizin e, faydası da budur ki bu özeti hoca olarak ben çıkardım. Sizler de eğer dinlerde e, birkaç defa tekrar yaparsanız, dinlerseniz e, e, bilgi hasıl ortaya e, bilgi hasıl olur, ortaya çıkar. Sınavda da başarılı olursunuz inşallah. Evet, Allah'a emanet olun. İkinci derste İbn Tüfeil'le devam edeceğiz.